Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Yakışıklı olmak konusunda üstüme tanıma.
Toplan! Toplan!
Büyü dolu bir ziyafet çek. Yakışıklı olmak konusunda üstüme tanıma. Hey, saçıma dokunma.
Toplan! Kaplumbağa yakında dirilecek. İlk kan.
Bu güce sahip olmak istiyorsan önce benim kadar yakışıklı olmalısın.
Toplan! Özür dilerim. Düşman kayıp.
Hey, saçıma dokunma.
Bir düşmanı katlettin. İki de iki. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Saldırılarımdan kaçamazsın.
Geri çekil. Düşman kayıp. Ulti hazır değil.
Beni alt etmek için kırk fırın ekmek yemen gerek.
Özel saldırı tekniklerim var.
Saldır!
Hey, saçıma dokunma.
Saldır!
Beni alt etmek için kırk fırın ekmek yemen gerek. Hey, saçıma dokunma.
Düşman katledildi.
Yakışıklı olmak konusunda üstüme tanıma.
İkide iki. Saldır! Düşman katledildi.
Bu güce sahip olmak istiyorsan önce benim kadar yakışıklı olmalısın.
Düşman katledildi. Bir kule yıktı.
Beni alt etmek için kırk fırın ekmek yemen gerek.
Toplan! Geri çekil.
Bu güce sahip olmak istiyorsan önce benim kadar yakışıklı olmalısın.
Toplan! Saldır! Seri katil!
Büyü dolu bir ziyafet çek.
Seri katil!
Beni alt etmek için kırk fırın ekmek yemen gerek.
Toplan!
Hey, saçıma dokunma.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Seri katil. Toplan.
Bu güce sahip olmak istiyorsan önce benim kadar yakışıklı olmalısın.
Buraya kadar. Toplan. Geri çekil.
Beni alt etmek için kırk fırın ekmek yemen gerek.
Buraya kadar.
Saldırılarımdan kaçamazsın.
İyi oyundu. Kuleniz yıkıldı.
Bu güce sahip olmak istiyorsan önce benim kadar yakışıklı olmalısın.
Düşman katledildi.
Beni alt etmek için kırk fırın ekmek yemen gerek.
Takım arkadaşın katledildi.
Saldırılarımdan kaçamazsın.
Toplan.
Büyü dolu bir ziyafet çek.
Kana susamış. Düşman kaplumbağayı katletti. Toplan.
Yakışıklı olmak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Özel saldırı tekniklerim var.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Büyü dolu bir ziyafet çek.
Yakışıklı olmak konusunda üstüme tanımam.
Teşekkürler.
Beni alt etmek için kırk fırın ekmek yemen gerek. Saçıma dokunma.
Düşman katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor.
Beni alt etmek için kırk fırın ekmek yemen gerek.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bu güce sahip olmak istiyorsan önce benim kadar yakışıklı olmalısın. Yakışıklı olmak konusunda üstüme tanımam.
Toplan. Toplan.
Bu güce sahip olmak istiyorsan önce benim kadar yakışıklı olmalısın.
Ezip geçti.
Hey, saçıma dokunma.
Geri çekil.
Büyü dolu bir ziyafet çek.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takımın bir Toplan. Kule yıktı.
Yakışıklı olmak konusunda üstüme...
Saldır. Düşman katledildi.
Bu güce sahip olmak istiyorsan önce benim kadar yakışıklı olmalısın.
Saldır.
Beni alt etmek için kırk fırın ekmek yemen gerek.
Rakipsiz. Düşman katledildi.
Büyü dolu bir ziyafet çek.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Ulti hazır değil.
Yakışıklı olmak konusunda üstüme tanıma.
Seri katil.
Saldırılarımdan kaçamazsın.
İyi oyundu. Saldır! Toplan!
Büyü dolu bir ziyafet çek.
Önce koridoru ittir. Toplan!
Yakışıklı olmak konusunda üstüme tanıma. Özel saldırı tekniklerim var. Beni alt etmek için kırk fırın ekmek yemen gerek.
Kana susamış! Toplan!
Yakışıklı olmak konusunda üstüme tanıma.
Lord'a saldır. Ulti hazır değil. Durdurulamıyor! Takımın lordu katletti. Buraya kadar. Kana susamış. Saldır! Takımın bir kuleyi efsanevi.
Büyü dolu bir ziyafet çek. Hey, saçıma dokunma.
Teşekkürler. Düşman katledildi. Saldır! Takımın bir kule yıktı. Teşekkürler. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi!
Saldırılarımdan kaçamazsın.
Düşman katledildi. İkide iki.
İki.
Takımın bir kule yıktı.
Özel saldırı tekniklerim var.
Saldır! Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Victory!